Merhaba, ben Emre Erik. Projemizin kablo düzenlemesini de yaptık ve CNC makinemizin çalışmasını test etmek amaçlı makinemizi çalıştırdık. Şu anda görüldüğü gibi aktif bir şekilde lazerimiz çalışıyor. Şu projemizin aksiliklerinden şu lambalar 220 voltla çalışan aldım. Bundan kaynaklı 24 voltla besleme yaptığımda aydınlatması yetersiz kaldı. Şimdi acil stop butonumuzu deneyelim. Daha doğrusu acil stoptan önce lazerimizin butonunu deneyelim. Görüldüğü gibi kapattım, açtım. Bu lazerimiz tamam. Şimdi acil stop anahtarımızı deneyelim. Acil stopta galiba en son bağladığım yerde bir sıkıntı var. Acil stopu bağlarken bir sıkıntı yaşadık.